Değerli takipçim, değerli terazi burcum hoş geldin. üç on Haziran arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. Tertemiz bir terazi burcu. Şimdi şöyle bir baktığımda, şimdi falında görünen bir yol var. Bu yol böyle hafif virajlı, ilerlerken böyle bir anda üzerini ağaçlardan bir tünel kapatmış gibi. Bu ağaçların üzerinde de böyle sıkıntılı bulutlar asılı duruyor gibi çıkmış. Yani burada şunu söyleyebilirim. Zor bir dönemde seçeceğin bir yol seni feraha ulaştıracak diyebilirim. Ancak böyle bu süreçte seni koruyup kollayacak, sana yardımcı olarak olacak insanlar da olacak hayatında. Yani her şeyi tek başına yapmaya çalışmamalısın. Bu zamana kadar böyle kendi ayaklarından üzerinde durmuşsun. Her şeyi kendin başarmışsın diyebilirim. Bu kadar ya da küçük destekler almak diyeyim. Senin bu yolda başarıyı başkalarına kaptırman anlamına da gelmeyecek. Bunu hiç merak etme. Şimdi bak burada çok dedikoducu, her şeye karışan birisi var. Bu kişi böyle senin hanendeki işlere de burnunu sokmaya çalışacak ya da çalışıyor olabilir. Dikkatli ol. Şimdi burada bir fırıldak figürü var. Böyle fırıldakları bilirsiniz. Fırıldak figürü var. Rüzgarla birlikte dönüyor gibi çıkmış. Bu da böyle hayatınıza çocukça bir sevinç ve heyecan getirecek bir mutluluğun işaretidir diyebilirim. Yani belki de böyle aniden karşına çıkacak bir fırsat ya da yeniden uyandıracak bir olay, içindeki coşkuyu yeniden uyandıracak bir olay seni bekliyor olabilir.
Bu mutluluk böyle seni yenileyecek ve ruhunu neşelendirecek diyebilirim. Bu dönemde çekinmemelisin ve hayatın tadını çıkarmalısın. Şimdi bak burada sanki bir pasta var. Böyle yedi tane katmanı var hatta. Saydım şimdi yedi tane. Bu sembol aslında maddi anlamda büyük ve katmanlı bir kazancın işareti diyebilirim. Bu kazanç böyle birçok farklı kaynaktan gelecek olabilir ve önemli bir toplum oluşturacak diyebilirim. Toplam. Yani yedi katman böyle bu kazancın böyle çeşitli aşamalardan geçerek büyüyeceğini simgeliyor diyebilirim. Ama farklı kaynaklardan gelecek olan kazançlar bunlar. Seni maddi olarak güçlendirecek ve borçlarını kapatmana yardımcı olacak diyebilirim. Yani bu süreçte farklı gelir kaynaklarına odaklanmak ve bu kazançları bir araya getirmek seni finansal olarak güçlü kılacak olarak gözüküyor. Şimdi burada bir yelpaze var. Mevcut sıkıntılarından böyle kısa zaman içinde arınacağını söyleyebilirim. Kısa zaman içinde böyle güzel haberler neticesinde olumlu yönde pozitif bir sürece adım atacaksın. Bir de masa var burada. Bu masa böyle topluluk içinde yapacağın keyifli sohbetlerin, dostlarınla geçireceğin güzel vakitlerin habercisi. <clears throat> Önümüzdeki günlerde böyle sosyal hayatın canlanacak ve sevdiklerinle birlikte neşeli bir ortamda bulunacaksın gibi gözüküyor. Yani belki bir davet, belki bir kutlama, arkadaşlarınla yapacağın uzun bir buluşma ama seni çok mutlu edecek gibi gözüküyor.
Bu masa böyle aynı zamanda sana değer veren insanlar arasında olduğunun bir göstergesi diyebilirim. Yakın çevrende seni sevgiyle saran insanlar olduğunu unutmamalısın. Onlarla daha fazla vakit geçirdiğinde ruhun daha da hafifleyecek gibi gözüküyor. Şimdi sona geldiğimde burada yakın zaman içinde aşk hayatında bir anda değişim gösterecek, sana karşı ilgisi olan bir kişinin ilgisini fark edecek olabilirsin ve bu senin gerçekten çok hoşuna gidecek gibi gözüküyor. Bu nedenle böyle sana karşı dürüst ve içten hisleri olacak olan bu kişinin senden gelecekte de bir konuyla alakalı olarak bir beklentisi olacağını da söyleyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Dileğiniz de çok güzel bir şekilde oluyor. Sizin dileğiniz bir yola bağlı olabilir. Hayırlı bir yol. Şimdi burada hanenizin tam tepesinde olan bir kepçe figürü var diyebilirim. Bu kepçe figürü böyle haneye girecek olan hayırlı bir kısmetin olacağının müjdesi demektir. Yani hanenize hem maddi hem de manevi olarak kısmetlerin yağacağını söyleyebilirim. İki ay içerisinde gibi gözüküyor. Hanenize giren para böyle bereketlenecek, sorunlar bir bir çözülecek diyebilirim. Hatta aile içinde sorun çıkarmaya çalışan insanlar da başarısız olacaklar. Maddi anlamda rahatlayacağınız günler gerçekten çok yakın gözüküyor. Bu rahatlama böyle sadece sizi değil, tüm ailenizi etkileyecek gibi gözüküyor. Yani maddi manevi, ailecek böyle maddi manevi rahatlayacağınız günler çok yakın gibi gözüküyor. Hayırlısı kolaylıkla olsun diyelim. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.